Şek şüphe üzere kalacak. Dolayısıyla sahih olmayan rivayetleri gündem yapmak, hani o rivayet özelinde bir girişim olmanın ötesinde genel manada sahih olan rivayetleri gölgelemek anlamına gelir. Onlara olan güveni yıkmak anlamına gelir. Yani bir yerde bir tane zayıf rivayeti anlatıyorsun, ne olacak ya zayıf bir rivayet diyorsun, geçiyorsun gibi bir şey değil. Bu tür zayıf rivayetler ile düşe kalka aslında Resulullah'ın sünnetine en büyük adaveti yapıyorsun. Çünkü bu zayıf rivayetler ile yaydığın, söylediğin sözlerin içerdiği muhteviyatın zayıf olduğuna göre çok da iyi bir şey beklemezsiniz. En azından bir kısmından. Bunlar Resulullah'ın portresini lekelemeye başlar, kirletmeye başlar. Ve genel manada bu sefer sahih rivayetleri de töhmet altında bırakmaya başlar. Ve asıl Resulullah düşmanlığı, sünnet düşmanlığı, rivayet düşmanlığı budur. Rivayetlere şeyi katmak, bozuk olan şeyleri katmak, süte katar gibi yani. Zayıf rivayetlerle, münker rivayetlerle hemhal olup yatıp kalkmak, hatibul leyl olmak, bunlar tarih boyunca nebevi sünnete en büyük zararı vermiş kimselerdir. Yoksa açıktan açığa inkar edenler, nübüvveti, risaleti, sünneti veya hatta dini, diyaneti, bunlar zaten galiz düşmanlar, açık düşman. Açık düşman tehlikesi insanların zaten tedbir aldığı bir şeydir. Ama böylesi sinsi bir düşman daha iyisini, daha ilerisini, daha ne bileyim itinalısını anlatıyormuş, yaşıyormuş gibi yapıp Resulullah'la onun hiç söylemediği, söylemesi ihtimali düşük, zayıf, münker ve mevzu rivayetleri konu edinip Allah'ın Resulü'nün şahsiyetini ve risaletini ve misyonunu kirletmiş olurlar. Bundan Allah'a sığınırız.